Öncelikle bu güzel eseri Şemdinli'ye kazandırdığı için Şemdinli Belediyesi'ne, belediye başkanımıza, onun kıymetli çalışma arkadaşlarına devletimiz adına teşekkür ediyoruz. Sevgi ve acılar paylaşılınca azalan ve artan konular. Bunun bir kısmı düğünlerde yaşıyoruz. Maalesef acı kayıplarımız olduğu zaman da bir araya geliyoruz. Taziye evleri de Hakkari'mizin, bu bölgenin çok önemli bir kültürü. Böyle değerli bir hizmetin kazandırılması da gerçekten memnuniyet verici ki birçok konusunda belediyemiz tarafından üstlenecek, işte içeride yapılacak hizmetlerde. Yine acıları azaltacak, duaları büyütecek bir mekan olarak hizmet yürütecek. Açılışında da umarım ki zamansız hiçbir kaybımız olmaz. İnsanlar o Allah'ın koyduğu yaşam hayatı çizelgesi içindeki kabul ettiğimiz süreçler içinde hayatlarımızı hep beraber sona erer. Ama bu taziye evi açılışında en büyük duam, temennim Rabbim ülkemizi belalardan, musibetlerden, afetlerden, felaketlerden korusun. Başkanımızın da dediği gibi burada uzun zamandır göremediğimiz dostları görme fırsatı oldu. Hem Derecik'ten hem Şemdinli'den muhtarlarımızla bir araya gelme fırsatı oldu. Bu tür etkinlikler, açılışlar ve hizmetler de bizleri bir araya getiriyor. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi de daim eylesin. Bizi birbirimize dost kılsın. Allah'ın dünyayı yarattığı tek şey olduğunu düşündüğüm sevgiyi de içimizden hiç eksik etmesin. Hem ailemizde, hem mahallemizde, hem beldemizde, hem ilçemizde, Hakkari'mizde ve ülkemizde birbirimize karşı olan sevgimiz üzerine eksiklik yaşatmasın. Tekrar teşekkür ediyoruz başkanımıza. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Yani hakikaten çok coşkulu bir kalabalık var burada. Gelen bütün arkadaşlarıma ben öncelikle teşekkür ediyorum. Taziye kültürümüz bizim için burada ciddi bir değer. Yani biz taziye kültürümüze farklı bir değer veriyoruz. Şu ana kadar taziyeler genellikle bahçelerde olurdu. Evlerde insanlar ağırlanırdı, camilerde ağırlanırdı. Bu da ciddi derecede aile içinde bir rahatsızlığa sebep olurdu. Şu anda bizim yapmış olduğumuz taziye evi toplamda 1350 metrekare kapalı alana sahip. Burada bay, bayan bölümleri ayrı olacak şekilde bir tasarım düzenledik. Bayanlar kısmında yaklaşık 270 bayan, erkekler bölümünde yaklaşık 500 ile 600 civarında erkeği aynı anda barındıracak, yani oturtacak şekilde bir dizaynımız var. Burada olası bir taziyede taziyemizi biz buraya alıyoruz. Bay bayan hepsi buraya geliyor. Burada yemeklerini, ikramlar hepsi belediyede olacak şekilde bizler taziye sahibine hizmete bulunuyoruz. Bizler 3 gün boyunca 2 öğün olacak şekilde taziyenin yemeklerini veriyoruz.
Taziye kültürü bizim bölgemizde Geçmişten gelen çok kıymetli bir kültürdür. Şemdinli'mizde elhamdülillah şu anda böyle güzel bir eser inşa edildi. Vatandaşlarımızın hizmetine bugün Sayın Valimizin teşrifleriyle açılışını yapacağız. Tabi taziye malum insanın son geldiği günün anlamı. Dolayısıyla burada şunu ifade etmek isterim ki bu dünyada her birimiz güzel yaşamalıyız. Kardeşliği, sevgiyi diri tutmalıyız. Çünkü günün sonunda taziyemiz böyle bir mekanda oturmuş olacaktır. Ben tekrar bu kadar güzel bir cemaatin bugün burada bu açılışta bulunmuş olmasından dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kardeşliğimiz baki olsun. Bu güzel hizmetler de inşallah daim olsun.